Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Evet, Bıyıklı'nın Rainbow Friends Blue Monster'ı pervaneye takıp çevirdiği bölüme hatırlıyorsanız böyle yarıda burada bir yerlerde kalmıştık. Yani geçememiştik. Bu sefer geçmek için elimden geleni yapacağım. Tabi biliyorsunuz inanılmaz büyük bir bina karşımızda. Abi şuraya bakın, yani onun tepesinde de... Abi bir dakika. Blue Monster'ın dönüş hızı mı hızlanmış? Hızlanmış. Vay terbiyesiz. Bıyıklıya baksana. Abi bu her geçemediğim bölümde hızlanacak mı? Biteriz. İki bölüm daha geçemesek düşünsenize Blue Monster'ı fır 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 dönüp diye uçtuğunu. <laughs> Efsane olur. Ya bugün Blue Monster'ı kurtarmak için biraz daha fazla çabalamalıyım çünkü abi bu fazla dönerse var ya, biraz daha hızlı dönerse bu uçar. Tutunamaz oraya, havalara uçar. Onu da izlemek fena olmaz, eğlenceli olur. Bıyıklı. Dostum çok terbiyesizsin ha. Neredesin? Nerede bu? Abi Blue Monster kaç kaç kaç. Ay abi kaçma kaçma, buradaymış. Kaç kaç diyorum ben de. Dostum. Abi ben burayı niye hiç açamadım? Allah Allah, elimde yeşil anahtar. Şuraya bir anahtar atmıştım, bir dakika. Hah. Abi bunu al. Bir de şu odanın içine bir anahtar atmıştım. Bunu hatırlayanlarınız vardır. Onu da almam lazım. Eve nereden gireceğim? Oğlum bıyıklıyı dışarı çıkarmam lazım ya. Bir şeyle şuradan bir cam çerçeve kırayım. Bıyıklıyı dışarı çıkarayım, dur. Şöyle bak. Hah. Bak bıyıklı buraya gelecek şimdi. Hah geldi. Kaç. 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 Kaç dostum. Kaç. Kaçtım. Kaçıyorum. Hop. Nerede o? <laughs> İşte. Kaçtım. Tamam. Hop. İşte bu. Son anda bıyıklı gelecek diye çok korktum. Abi şimdi o alt kattayken hemen şuradan içeri gir. Şuraya anahtar attım. Evet evet. Bak. Şimdi elimde ne anahtar var? Bir yeşil, e, duvar rengi ve pembe. Abi bu odada hiçbir şey yok. Şimdi burada bir şey bulamamıştık. Bugün hızlı olmak adına ha, yeşil buranın, tamam, yeşil buranın, yeşil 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 buranın, tamam, bunu hallettik. Abi burayı niye açıyorum ki ben? Bir tane turuncumsu anahtar lazım. Bu o değil. Pembenin açtığı bir yer olacak da dur buraya gelir mi ya? La dur, ne yaptım? Bıyıklı buraya gelir mi? Şunu bir kır. Anahtarları bırakmam. Anahtarlar çok değerli. Hemen şuradan geç. Bıyıklı geliyor. Yemin ederim geliyor. Duydu lan, terbiyesize bak. Şurada bir tane kol açmıştık. Buradan nereye gidecektim? Abi buradan nereye gidecektim? Buradan bir yere gidecek. Geliyor. Lan buraya git gitmeyecektim. Buraya yanlışlıkla girdim. Burada bir şey yoktu değil mi? Aç aç. Aç kapat aç. Ee, kafam karıştı. Burada kol açmıştık. Şu kolu açmıştık. Buradan gidiyorum abi. Bu adam geldi mi buraya? Bıyıklı. Kanka. Uyu kanka. Kanka dur. Kaç kaç. Oğlum <laughs> özür dilerim. Hayır. Onu demek istemedim bıyıklı. İyi ki oraya geldi, dur. Buradan kaçarım ben. Hop. Tamam. Aa bura açılmış. Yaşasın. Üst kata çıkma yolunu buldum. Ana bura kapalı lan. Bıyıklıcım gelme sakın. Bura kapalı dostum.
Kapalı, burayı neyle açacağım? Allah Allah. Buranın kolu altta. Abi oraya inemem ki ben. Zaten buraya zorla girdim. Abi şu aşağı inmem lazım. Hop. Hop. Tamam indim dur. Bıyıklı yakınlarda mı? Şu ne? Duvar rengi bu mu? Değil. Bu, diğeri yeşil zaten. Abi yeşil duvar bura. Allah Allah, şu anahtar nerede? Nereye açıyor? Burayı da hatırlıyorum. Aynen şurada acaba bir şey var mı dediğimiz yer burası. Burada abi şunun üstünde bir şey olur şimdi var ya, yanarım dur. Bunun üstüne bakmadan geçemem. Hop. Lan ne yaptım, atlayamadım ki. Hop hop. Tamam böyle hop. Allah iyiliğini versin, atlayamıyorum orayı. Bir dakika. Burada bir şey yoktu. Ha tam hatırladım. Şuna bunu bunları niye alamıyoruz? Al şuradan yukarı çık diyecektim de. Buraya gelmiştik ve şuradan yukarı çıkmaya çalışıyordum. Bıyıklı aşağıda. Abi efsane zor bölüm biliyor musunuz arkadaşlar? Hop. Tamam. Bir yere kadar. Abi bir dakika hop. Ay ay çok gitme çok gitme. Çok atladı terbiyesiz ya. Ha bu. Oley be tamam be. Yırttık. Şunu at aşağı abi. Tamam. Bu odada bir anahtar bulmam lazım ki ben ilerleyebileyim. Şuradan yukarı çıkabilirim. Onun dışında buradan çıkacak bir yer yok. Abi gitsene. Orada takıldım kaldım ya. Hop. Hah bu ne? Abi böyle bir anahtar beklemiyordum ki ben. Altın renkli kilit hatırlamıyorum ki. Burada bir şey yok. Ee, kenarda köşede kesin kol var bak. Kol duvarda böyle saklanmış kol. Kol. Şurada. Şurada bir yerde. İçeride. <laughs> Kenarda yok. Burada bir şey yok. Abi aşağı in. Aşağı in. Hop. Tamam. E buraya bu teli niye koymuşlar? Bu tel bir işe yaramıyorsa telin burada ne işi var diyeceğim. Tamam hadi tamam olsun. Bu da tel olabilir. Aa vana yuh. Vana mı bulacağız? Vana bulacaksak öldük. Abi kaç bölüm daha geçemeyeceğiz çok merak ediyorum. Buradan karşıya şuraya atlayabilirim aslında. Şuradan da yukarı çıkabilirim. Buradan yukarı çıkmak için bana acil e, şey lazım. Kutu. Kutu atmam lazım oraya. Şuraya... Ha tamam bir dakika gerek yok. Bir dakika burası neresi? Ha bura orası. Buradan şuraya atlayacağım bak. Hop. İşte bu. Tamam. Abi çok iyi gidiyoruz. Bura, bura nereye çıkıyor? Bura alt kata çıkıyor. Ha şunu al. Salla. Hop. Görüşürüz kanka. Yeni bir yer daha buldum. Aa çekmece. Yuh çok tatlı olmuş. Ve sarı anahtar. Sarı mı? Altın rengi mi? Kenardaki şurada kolmal olur. Şuradan aşağı gidelim dur. Hop. Bunu da al. Çok güzel. At. Lan nereye geldim? Aa bir dakika, çatının kenar tarafında bir kapı bulduk. Ee, şunu aç bakalım. Açtım. Bunu salla bir dakika. Gir buraya. Ve çok gizli bir mekanda mıyım? Yemin ederim var ya arkadaşlar şaka yapmıyorum. Şu ana kadar gördüğüm en büyük bıyıklı modu bu. En büyüğü, çözebilene aşk olsun. Baksana çatının üstüne oda yapılır mı? Çatı üstü odası.
Abi burada çok karma karışık bir yer olmuş. Ne yapacağız burada? Burada kesinlikle bir gizem olmalı. Yani ne olabilir? Şöyle kenar köşe her yere bakalım. Bir şey çıkacağına eminim. İçeri girelim. Hop. Buraya atla. Buradan şuraya atla. Kol mu var? Bir yerde kol mu var? Burada merdiven koymuş. Niye? Oraya niye merdiven koymuş? Ha! Mıknatıs be! İşte bu be dostum. İşte bu be dostum. İşte bu. Harika be. Abi günlerdir bunu arıyorum diyemem. Çok da gün geçmedi aslında. Buraya düştük ama bir dakika, niye düştüm? Yukarı çıksam çıkmaya gerek yok. Çık buradan abi. Çık. Mıknatıs ne işe yarıyordu? Mıknatıs da bir şey... Ha, yeşil anahtar. Yeşil anahtar mıknatısı alabilirim diyordum. Şuraya ineyim yavaşça bir dakika. Hop indim. Şimdi şunların içinde bir şey bulduk mu biz? Dün, dün müydü? Önceki bölümde. Yok. Tamam, buraya geçtik bir dakika. Bu taraftan gidecek bir yer yok. Şu mıknatısla şu yeşil anahtarı alalım. Oğlum buradan niye geçemiyorum? Şuradan mı geçeceğim? Aynen buradan geçeceğim. Burayı da şu kolla açacağım. Hop açıldı. Şimdi hop bu iş tamam. Yeşil anahtarı aldık. Bu yeşil anahtar nereye açıyor? Bir dakika, elimizde e, gümüş rengi anahtar, kahverengi. Şura ne? Gümüş rengi. Şu mu? O gümüş mü? Onu bir deneyelim dur. Merak ettim. Hop. Hadi be, bu bu zannettim ya. Bir dakika, bu bu değil. Şurada ne var? Kırmızı. Abi kafam gene çorba şu an. Yeşil neresiydi? Burası kapalı, geç. Burada da bir şey yok, geç. Şurada bir şey var mı? Yok. Allah'ım, yeşil neresi? Yeşil. Ee, yeşil. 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 Yeşil nerede? E tam da yeşil anahtarlı bir yer yok ki. Abi şuradan bir çık. Kaldım burada. Abi şu anahtarların renklerini açtığı bir yer. Bir dakika, hatırladım. Hop şuradan çık çık. Düşme düşme. Ya bunu demek istemedim ya. Bıyıklı buldum kanka, gel gel. Yan binayı açıyorduk, hatırladım. Ha bir dakika, orası sarıydı lan. Sarı mıydı? Şu yeşil miydi sarı mıydı ya? Ne olur şey olsun. Ee, sarı olmasın ya. Sarı. Ee, bunların hiçbiri burayı açmıyor. Burada bir şey var mıydı? Yoktu. Abi bir şey yanlış yapıyorum. Bir yerde bir hata yapıyorum. Nerede yapıyorum o hatayı? Bir dakika. Şurada mı? Şurada mı? Ha, bura çalışmıyor ki. Bunu geç. Bulmam lazım. Acil bulmam lazım. Bu anahtarlar nereye açıyor? Bir dakika, şu tepeye çıktım mı ben demin? Oradan yukarı merdiven koymuşlar. Aa, oraya çıkabilirim. Yukarı çık çabuk, yukarı çık. Koş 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 koş. Hadi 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 hadi. Bıyıklı gelmeden yukarı çıkmam lazım.
Vay terbiyesiz. Kafama su dökecek. Abi biz yer miyiz? Yeriz. <laughs> Yer miyiz de yeriz. Direkt yeriz yani. Alamadım direkt anahtarı oradan. Şimdi ha yeşil. Yuh. Yeşili buldum. Hop işte bu. Buraya şimdi kırmızımsı ve kahverengimsi renkli bir anahtar lazım. Ama e, yukarı çıkmak için benim... Abi şuralarda kesin gizli bir kol var ha. Gidemiyoruz ama. Şuradan gideceğiz. Tamam. Abi buradan geç. Yukarı gideceğim. Yukarı gideceğim. Hop. Hop. Hadi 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 hadi. Bak şimdi arkadaşlar şu ileride bir tane merdiven var. Oraya gitmem lazım. Evet. Şuradan yukarı çık. Buradan buraya atla. Lan atlayamadım ya. Allah Allah. Nasıl atlayacağım? Şöyle hop atladım. Tamam. Ee, tamam. Tam burada ne yapıyorduk? Şu üste çıkmam lazım. Buraya şöyle atlarım. Atlayamam. <laughs> Atlayamam. Nasıl atlayacağım? Ha bak orada yer var, gördüm. Bir dakika bak. Şuradan iniyoruz. İn abi. Şu yavaşça buraya iniyoruz abi. Bak şimdi. Hop. Şu ileride bir şey var mı? Yok. Ama şurada mekan var bak. Oraya gideceğim ben. Hop. Atladım. Hop. Evet. Hop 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 hop. Hop. Atladım, yukarıdayım. İşte bu be. Gizli yolu buldum. Sonunda buldum ve hop sandalyeyi salla. Açıl susam açıl. Şimdi buralarda gizli bir şey var mı? Her yere bakmadan gitmeyeyim, sonra karma karışık oluyor her şey ya. Uf, o ne? Abi burada nasıl kitaplıklar var böyle? Hii. O ne lan? Odaya güneş mi doğmuş? Odada güneş mi var? Bıyıklı odaya güneş saklamış. <laughs> Çok saçma. Odada niye güneş var abi? Şuradan çıkabiliyoruz arkadaşlar. Onu görüyorum. Bir de buradan çıkabiliyoruz. O yukarıda ne bulacağımıza bakalım bir dakika. Niye çıkmak istiyoruz oraya biz? Şu kapıya gitmek için mi? Ölürüz abi, oraya gidene kadar kırk kere ölürüm ben. Vana falan var. Oradan oraya atla, oradan oraya çık falan, oradan buraya git. Tam buradan gidersek ne oluyor? Bura ne işe yarıyor? Hop geldik diyelim. He, buraya giremiyoruz ama oradan buraya gelebiliyoruz. Hadi bakalım deneyelim. Hop. Şu an zorlu bir parkur beni bekliyor. Yani biraz Roblox'a döndü iş. Atla bakalım abi. Yani zorlu olsa da yapabileceğime inanıyorum. Düşünce de öleceğim. Tabii onu da biliyorum ama. Hop. Buradan şuraya çıkarım. Buradan hop. İşte bu. Buradan hop. Buraya. Buradan çıktım şuraya. Tam tam köşedeyim şu an galiba. Buradan nereye? Şuraya. He. Abi hiç yapmayaydınız. Hop. Tamam. Hop. Buraya. Buradan şuraya atlarım ki. Niye atlamıyorum? Yani ben buradan karşıya rahatlıkla atlarım gibi geliyor. Bunun üstüne atlamak zorunda mıyım? Değilim. Hop. Bak vallahi atladım. Kapıyı aç. Açtım. İçeri gir. Girdim.
E <laughs> ne oldu? Şuradan bir kol gidiyor arkadaşlar ve aşağıdaki kapının olduğu yere gidiyor. Ve bu tahtaların olduğu yerden de yemin ederim tebrik edeceğim bu oyunu yapanı. Şu mod şu ana kadar gördüğüm en karmaşık mod ve giriş kapısını açıyorsunuz. Tamam, buraya rahatlıkla girebilirim artık. Şimdi şuradan yukarı gidelim. Oy abi, pis kuleye denk geldik. Vana açmak için bir mekan var burada. Bir yerden vana bulacağız. Devam edelim. Daha devam edelim. Burada bir kapı var. Burada aa benim anahtar. Hop işte bu. Abi bunu açmıyor mu? Aynısı. Abi nasıl açmıyor? Aynısı ya. Burayı aç. Arkadaşlar tek tek bakarak ilerlemem lazım. Aa bir dakika, makine sesi var. Anahtarları burada bırakmam lazım arkadaşlar. Bırakmazsam başıma bela alırım. Ee, makine onları çeker kendine. Şurada bakalım ee, bir şeyler var mı? Aa, var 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 var. Al abi o anahtarı da. Hop şuraya koy. Tamam. Burayı aç, burayı aç. Şimdi buradan devam edeceğim. Zaten buradan dışarı çıkamıyoruz. Ee, bu ne? Bu ne oğlum? Abi bu ne? Bunlar ne? Bu, ne bu? Buna tıklayabiliyoruz ama tıklanmıyor. Hem tıklanabiliyor hem tıklanmıyor. Şimdi içeride ilginç şeyler dönüyor. Vay, köpek balığı falan var. Vay canına. Atlarsam kesin <laughs> yakalanacağım. E, ne yapacağız burada? Şunları alıp buraya atsam. Köpüş tut. Abi bundan altından böyle gizli bir şey çıksa bari ya. Oo bir dakika, bura derin. Bura derin, hiçbir işe yaramaz. Köpüş balığını kesinlikle e, dondurmamız falan lazım. Hiçbir şekilde buraya inemem, yakalanırım. Burada bir şey mi var yapacağımız? Yok. E, geri dönüyorum arkadaşlar. Büyük ihtimal ileride bir şey çıkacak. Şunları geri alalım. Abi hepsini al geri. Bunu da ver. Bunu da ver. Bunu da ver. Tamam. Şimdi buradan yukarı devam edelim. Burada yapacağımız hiçbir şey çıkmadı. Bir üst kata çıkıyorum. Yeşil anahtarım yok. Yok şu an. Bir üst kata daha çıkıyorum. Yuh, bayağı iyi çıktı. Kanka. Kanka dostum. Allah'ını seversen her şey mahvoldu.
Dostum babamı kurtar.
Dostum babanı kurtarayım de. Babam mı? Oğlum geçen bölüm babam değil diyordun.
Ben demedim onu, öbürü dedi.
Öbürü kim? Hepsi sen değil misin zaten?
Hayır dostum, biz kardeşiz.
E, tamam kardeşseniz oğlum yani senin babansa onun da babası değil mi? Yani hepinizin babası oluyor.
Evet dostum ama abim kabul etmiyor.
Öbürü senin abin mi?
Evet dostum, babam o.
Bak benim kafa karışmaya başladı. O babam bu abin, ben gidiyorum. Abi o abi bu baba hep karma karışık oluyor bunlar ya. Bunlarla konuşulmuyor. Kim kimin babası kim kimin abisi belli değil ya. Abi burayı açamıyoruz ki. Aa teller yukarı gidiyor. Ne yapacağım lan? Biraz işler iyice çorba oldu şu an. O ne? Oy. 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 Ay. Anam. Hayır.
Lan o kadar yukarı çıkmıştım. Niye aşağı uçtun? Terbiyesiz bıyıklı. Allah Allah, adam yemin ederim var ya başa bela ya. Bu kadar büyük düzenek ben hayatımda görmedim. Abi şuraya gidemiyoruz bir, tamam. Burada yap. Bu ne? Anahtarlar burayı mı açıyor? Hayır. Yemin ederim var ya bu bıyıklının saçma sapan düzeneklerinden bıktım ya. Abi çok uzun düzenek kuruyor. Şuradan gidiyorum dur. Ha pardon, buradan gidemiyorum. Çünkü bura kapalı. Nereden gideceğiz? Kırmızı anahtar elimde yok. Abi buradan gittiğimde burada da bir şey yok. Orada da yok. Yukarı. Başka yapacak hiçbir şey yok. Burada da değiliz. Buradan da yukarı. Hop. Şöyle. Buradan da yukarı. Yine aynı yere çıkmak zorundayım. Yani orada çözmem gereken bir şeyler var ve onları bulamadım hala. Bura mıydı? Bura nereydi? Oğlum kafam çorba hakikaten karmakarışık oldu. Pardon, bura değildi. <laughs> Yanlış bir yer. Nereden gitmiştim ben ya? Abi çekil. Her yerde vana, vana dayanmaz bana. Sonra bakma ona buna. Ee, hop şuna. Abi. Ah bir dakika. Bir dakika, burada bir yer var. Bir saniye lan. Vay canına, dur. Şuraya çıkamıyor muyum? Abi buraya çıkmam lazım. Burada bir şey var. Burada bir şeyler olmalı. Allah Allah. Dur bakalım sen. Oraya ben çıkarım abi. Bak şimdi nasıl çıkarım? Lan buraya atlanmıyor. Abi şuraya çıkamıyorum. Şurada gizli bir şey var diye merak ediyorum ama. O ne? Abi yemin ederim var ya, bu işin içinden çıkılacak gibi değil ya. Bitirecek benim bıyıklı. Budur. Demin buraya geldiğimde ben bir yere buradan gidebildim mi? O ne? Anahtar. Anahtarı sakladığı yere bak. Tövbe tövbe. Bir dakika, elimde çok eşya var. Ya bu anahtarları kolay ulaştım. Bıyıklı. Kanka, ne haber? Dostum. Hey, buradayım. Kaçmıyorum. Gelsene. Gelme. Kaçarım. Bildiğin melodi yaptım. Harika. <laughs> Komik ya. Bizim bıyıklı gerçekten çok komik adam ha. Ee, müzikle beni durdurabileceğini zannediyor. Ama eğlenceli olunca da güzel oluyor ha. Abi dur, ne oluyor? Tepeye mi çıkacağım? Allah Allah. Dur bir dakika. Abi şuraya anahtarı bırak. Ee, bunu da bırak. Ee, şunu da bırak. Şunu al. Bunu al. Buraya koy. Ee, bunu da al. Bıyıklı beni hala nasıl görebiliyor ya? Abi şu kahverengi anahtarı burada bırakacağım. Şu ikisini alıp gideceğim. Bıyıklı beni zaten bulamaz. Boş ver. Şöyle hop. Buraya hop. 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 Tamam, buraya çıktım. Zor oldu ama çıktım. Şu arka tarafta gideceğim bir yer var mı benim? Oha, burada bir şey var. Yuh, burada bir şey var lan.
Bu binanın içine giren bir sistemin kolu burada. Tövbe tövbe. Abi nasıl bir girgift, saçma sapan olaylar. Geliyorum. Allah. Ay anam. Ee, çıktım ben buraya bayağı girdim yani. Şuraya dolanırsam buraya girebilirim, dur. Hop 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 hop. Şöyle köşeden köşeden. Hadi hadi dostum. Hadi dostum. Evet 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 çok iyi gidiyorum. Geliyorum. Oldu dostum bu iş. Oğlum her yeri kapatmış, dur. Oğlum boşuna mı geldim ya? Hala çalışmıyor terbiyesiz. Tekrar o kadar yukarı gitmem lazım. Kırmızı anahtar buldum. Bıyıklı nerede? Bıyıklının sesi geliyordu az önce. Tekrar yukarı çıkmam lazım hızlıca. Tamam, tekrar yukarı geldim. Şuradan yukarı devam. Abi o kol burada bir yeri mi açtı? Ee, buradan içeri girdiği için burada bir yeri açmış olabilir diyeceğim ama burada farklı bir şey yok. Ama duvardan içeri giriyor. O nereye açmış olabilir ki? Yani merak etmedim de değil. Ama yukarı tekrar çıkacağım, dur. Hop. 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 Evet geldim. Şimdi bu yukarıda bulamadığımız anahtarlar ve yerler. Onları kontrol etmeliyim. Bu aşağı atlasam da oradan içeri giremiyorum. Her yeri çok güzel kapatmış adam. Aynen, girmem imkansız. O yüzden buradan devam. Şimdi az önce buraları test ettik. Ama şuradan yukarı tekrar çıkabiliriz ve orada bulamadığımız anahtar renklerini kontrol edebilirim. Hop, içerideyim abi. Abi gir. Abi içeri gir. Atlasana. O bir saatte atlıyorsun ya. Oha. Lan bu kolmuş. Bu, bu kadar zor yapılır mı? Abi halı kapak mı olurmuş? Halı kapakmış. Vay canına, gizli oda buldum. Çok iyi. Yemin ederim var ya, şu ana kadar oynadığım en iyi mod. Bu ne? Bunu niye alamıyorum ben? Ha, anahtar, yine anahtar buldum. Ver abi onu. Mıknatıs. Mıknatıs anahtarı çek. Ha. Abi elimde saçma sapan anahtarlar kaldı ya. Bu anahtar altın rengi gibi bir şey. Bir dakika şurada bir dursun. Şunu bana ver abi. Bu bir illaki bir işe yarıyor bu. Pardon, bu sadece çalışıyor. Şimdi abi buraya hep bakmadan çıkarsam ben ağlarım. Şunu bir kırsana. Anahtarı geri al. Hop aldım. Şimdi şöyle hop. Hayır, aşağı düşme. Aşağı düşme. Geri dön. Geri dön. Geri dön ne olur. Hayır. Bıyıklı. Özür dilerim. Resmen adam havada yakaladı. Sen görürsün terbiyesiz. Havada niye yakalıyorsun beni ya? Dur. Abi bu bölümde bu işi geçmemiz çok zorlaştı iyice. Şuradan git. Buradan daha önce gittim mi ben? İyice kafam karıştı, gitmişim. Aşağı in, aşağı in, aşağı in. Hop buradan git. Tamam. Ee, bu taraftan gidip açmadığımız bir şey kalmadı ama şuradan gelebiliriz. Hop. Abi yemin... Abi burayı ne zaman bir daha geri ördü bu adam?
Şimdi dakika, kafam komple karışmış durumda. Bir sürü saçma sapan anahtar bulduğum halde anahtarlar nerelere açtığını bilmiyorum. Buradan gitmiyorduk, şuradan gidiyorduk. Hop atladım, tamam. Buradan içeri girdim. Buraya geldim. Harikayım şu an. Buradan atladık şuraya. Hop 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 hop. Yukarı çıkıyoruz. Abi düşeceğim diye var ya korkudan canım çıkıyor. Buradan yukarı gidiyoruz. Abi öldüğünde öldüğün yerden başlatsa keşke. Öldüğün yerden başlasa çok kolay oluyor işimiz. Hah, şimdi bir dakika. Bu altta. Abi bu alta bir daha inmem. Orada bir anahtar bıraktım. Gri anahtar lazımsa aşağıki odada. Aklımda. Şimdi burada ne var? Burada sadece vana var. Anahtar yok, geç. Burada şunu bu açıyor galiba. Bak şimdi. İşte bu. İşte bu, harika. Bundan da kurtulduk. Ee, kapıyı nasıl açacağım abi? Ha iç, iyi dışarı açılıyormuş. İç, pardon içeri. Ee, öbür tarafa, her neyse işte. Şunu al abi buradan. Ha, bunun anahtarını bırak. Ha yok bu. Şu şu. Alsana. Alamıyorum. Aç bunu. Tam bir tane makine çalıştırdık hiç, hiç yoktan. Bu ne? Aşağı düşmem değil mi? Kanka. Yukarı çıkıyor musun? Kanka yukarı çıkar beni. Buraya niye çıktım ben? Bıyıklıya bak, ta nerede koşuyor. Terbiyesiz, buraya gel. Allah Allah. Vay canına. Abi ilginç bir yere geldik. Bulgurcum hoş geldin. Yardım et dostum. Bir şey yapamıyorum. Hop. Karşıdayım. Şimdi burada bir şey yapmamız lazım kesin. Ha elma. Al abi elmayı, camı kır. Camı kırdım. Ee, dışarı çık. Dışarı çıktım. Neredeyiz lan? Tövbe tövbe, nereye geldim ben? Niye buraya geldim? Allah Allah. Bu, burada bir şey mi var? Var. Şuradan aşağı inebiliyoruz. Hop. İndim. Ee, buradan indim. Şuradan yukarı mı çıkacağım? Vay canına. Çıkacağım. Evet, buradan yukarı çıkacağım. Şu kenardan kenardan. Aha. Lan bu burayı açsın ne olur. Yok. Buradan devam da edebiliyorum. Abi çok karanlık. Vana. Abi ben vanayı bulmak zorundayım. Bir şeyde bu vanayı bulmalıyım. Ve şu karmaşaya bak. Ben bir yerde bu renk anahtar hatırlamıyorum ki. Hiçbir yerde bırakmadım ben böyle bir anahtar. Ha şuradan devam edebilirim bir dakika. Evet. Hop. Abi yemin ederim var ya, iş inanılmaz yerlere gidiyor. Böyle karma karışık ve çok gizemli. Ah, bir kapı. Dostum şuraya geçeyim öyle açıl. Hah. Abi şuraya bak, nasıl meraklandırdı beni şu an. Ne yapacağımı çok merak ediyorum. Hop bir yukarıdayım. Vay canına. Şunların içinde bir şey var mı? Veya şurada. Yok. Ee, burada bir tane daha kapı var ve gri anahtar açıyor bunu.
Ölümlük. Aa, buldum. İlk kez bir şey hemen yanında. Çok zor. İlk kez. Ana! Abi şuna bakın. Bu ben değil miyim? Çok tatlıyım. Minicik miniciyim. Çok miniciyim. Aşırı minicik yapmış. Abi o kadar da minicik yapma lan. O kadar da minicik değilim. Vay canına. Burada yine kapalı bir oda daha var. Ve buradan geri geldiğimizde yemin ederim arkadaşlar bir ileri gidince bir önceki yeri unutuyorum ya. O kadar karışık. Yuh, tren yerine geldik. Yani ne yapacağımı bilmiyorum şu an. Her yere bakıyorum ama. Yuh, kol. Kol buldum. Ha bura mı açıldı? Nereye açıldı kolla? Ha bura açıldı, tamam. Buradan şöyle trene atla. Bin gitme. Çalıştır. Ee, çalıştır, çalıştır, çalıştır. Hop. Tren görüşürüz dostum. Her yeri kır da at dostum. Benim için. Lan kırsana. Allah Allah dur. Tren kırmıyor. Bizim yapmamız lazım.
Hop. Uçtuk. Hop bangır bungur şu an arkadaşlar. Tren de her yeri kırarak ilerliyor. İnanılmaz iyiyim şu an. Hop. Süper. Kırar da. Gönlünce gidebiliriz. Abi tren de vallahi var ya yemin ederim sana roller coaster roller coaster böyle bir şey var tane. Oy şuraya bak, burada çekebilirim. Bir sürü gidebileceğim yer var şu an. Bak burada bir kapı var. Abi her yerden gidebilirim şu an. Burada mekan var. Süper. Gidelim bir yerde artık. Yeter, bir yerde durmam lazım. Ya bir şey tekrar geri bulacağım. Geliyoruz. Hop hop. Hop. Yeter abi. Aç geri gel geri git.
Abi şurayı aç. Tamam. Şimdi buraya bakalım arkadaşlar. Kapı açık. Niye cam koydunuz dostum? Ha şunu çalıştır. Bu bir şeyi açtı şu an. Bu kapı açılmıyor. Ama burada bir anahtar bulacağıma inanıyorum. Hadi. Lan nasıl bulamadım lan? Kol. Ee, kenarda köşede başka bir şey. Ha bu, oha mekan büyükmüş. Küçük değil ki. Hop hop ve hop. Kesin bir şey var. Şurada. Burada. Televizyonda. Televizyonun altında, arkasında. Abi burada bir şey olmalı. Abi hiçbir şey çıkmadı ya. <gasps> Duvar anahtarı aşağıdan bıraktım. Duvar anahtarı almalıyım dostum. Duvar anahtarı geliyorum dur. Hayır. Ay, böyle, böyle gelmeyecektim. Lan dur. Ulan duvar anahtarı yaktın beni. Duvar anahtarı nerede bırakmıştım? Ulan Rainbow Friends fıldır fıldır dönüyor. Arkadaşlar üçüncü bölüme kaldı. Bir sonraki bölümünü kaçırmayın. Hızlı bir şekilde bir sonraki bölüm gelecek. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bay bay. Seni kurtaracağım dostum. Seni kurtaracağım.